Hangar paket taşıma arabası. Ürün kodu 1301. Ürün ağırlığı 16.5 kilogram. Taşıma kapasitesi 300 kilogram. Bu ürünümüzün şasesi 1,5 mm kalınlığında özel boru, 1 adet orta destek sacı, 1 adet 1,5 mm kalınlığında ürün tutucu, güçlendirilmiş 2 mm yük tablasından kırmızı ve siyah renkte statik fırın boya yöntemiyle üretilmiştir. Ürünümüz, kendi ekseni etrafında 360 derece döndürülebilme özelliğine sahip 4 adet kauçuk tekerden oluşmaktadır. Beyaz eşya, koli, kasa, saman, balya ve çuval gibi malzemeleri taşımada geniş ve düz tabla yapısıyla yıllarca kullanabileceğiniz ürünümüz size ve işinize kolaylık sağlar.